Sümbül Sokak'ta e, bu prototip olarak Ankara'dan getirdiğimiz L E D e, panel aydınlatma armatürlerinin e, denemesini yapıyoruz. E, aralarındaki mesafe e, on yedişer metre. Yani iki armatür arasında e, mesafeyi on yedi metre olarak düşünerek bunu gerçekleştiriyoruz. E, birinci e, aydınlatma armatürünün şurası olduğunu kabul edelim. Direkt yükseklikleri üç metre, üç metrelik beş onlara. E, direklerin tepesindeki armatürün bağlandığı, aydınlatma panelinin bağlandığı açı aşağı yukarı e, seksen derece e, olacak şekilde. Bu şekilde bir deneme yapalım, böyle bir demonstrasyon yapalım diye düşündük. E, ikinci aydınlatma armatürünü yanına yaklaşıyorum şu anda. Bu da e, aynı şekilde, aynı yükseklikte. E, şu anda enerjiyi de vermiş durumdayız. Yani şuradaki direkle bunun arası on yedi metre ve üçüncü olarak da tekrar e, bu da yine on yedi metre mesafe aralıkta, yine üç metre boyunda. Şu anda e, yirmi beş watt'tan itibaren başlamak üzere otuz beşlere doğru gidiyoruz. yirmi beş watt'ın altındaki E, lüks değeri telefonumuzun indirdiğimiz programa göre doksan üç lüks. Hayatı tam ortaya koy abi. Şimdi burası yirmi beş watt'tı. yirmi beş watt'taki durum şu. E, yolu böyle aydınlatıyor. Şu karşı cephedeki evin e, kapısı. Şimdi gidiyoruz. Hayati şu ortaya, ışığın ortaya koy abi şuraya. Tam tam ortaya koy. Tam ortaya. Yok, yok çok. Ha, tamam. Tam yani orta neresiyse işte ona göre. Şimdi ortaya geldik.
Ölçmüyor abi.
Koy abi, ölçmesin. Önemli değil. Şu anda e, tam ortada sıfır ölçüyor. Herhangi bir şey değer ölçmüyor. E, yirmi beşe doğru şöyle çevir. Hayati. Yok. E, alttan doğru çevir.
Böyle mi abi?
Ha, öyle çevir.
Abi böyle daha bak mantıklı abi.
E, şu anda yirmi beşe doğru on sekiz lüks. Aynı şekilde otuz beşe doğru çevir. E, algılamıyor herhalde. Şu anda e, evet otuz beş lükse göre çevirdiğimizde şey otuz beş watt'a göre çevirdiğimizde otuz lüks okuduk. E, ve tam ortada e, karşı taraf şu şekilde, karşı tarafın duvarı şu şekilde. E, yol da böyle. Tam ortası şu anda ortası yol bu şekilde. Ortada yol bu. Tam orta çizgide. Şurada ölü alanlar var yirmi beş ile otuz beş arasında. Şimdi otuz beşe doğru geliyorum. otuz beşe doğru geldiğimizde otuz beşte karşı taraf daha net tabii. Daha net olarak görüldü.
Tam şuraya tutmuyor ya.
Ee, otuz beşin otuz beş wattın üzerine geldiğimizde yüz altmış beş lüks ölçtük. Ee, iki tane otuz beşin tam orta noktasında e, aydınlık tabii daha net esasında. yirmi beş wattın zayıf olduğunu düşündürüyor esasında bu tabii. otuz beş watt tarafında e, tam iki otuz beşin arasında yirmi bir lüks ölçtük.
Bir de tam bu tarafa çevir.
Bura dokuz.
Tam ortası değil yani.
Ha.
Şurası belki kesebilir. Biraz dışarıya çık.
Orada da şey yapamadı tam. Ee, ama otuz beşin
Oradan aldı. Oradan on beşe düştü abi.
burada on beşe düştü. Ama şu otuz beşi gördüğümüzde otuz beşin aydınlığı bu şekilde. Ee, ve karşı tarafı da e, aydınlatıyor tabii oldukça. Şunun şakülü tabii biraz kaymış durumda. Esasında şöyle olduğunda,
Üstteki tahta eğri ya. O yüzden yani şöyle, şöyle olduğu zaman sokağa dik oluyor.
evet, şöyle yaptığımız, evet, şöyle yaptığımızda, evet, burada da böyle bir aydınlık, yani şu ortalara kadar geliyor. Ee, burada da böyle bir aydınlık elde ediyoruz.
O da şöyle. Bu lamba hafif bu tarafa bakıyor. Şu şekilde getirdiğiniz zaman da geldiği zaman sizin olduğunuz yer aydınlanıyor.
Yamuldu mu abi?
Görüyor musunuz? Bakın.
Evet.
Yani şuradaki açı bile aradaki mesafeyi nasıl fark ettiriyor?
Evet.
Yok. Bu tarafa devrilmesini şu arkaya devrilmesini yapamam.
Buradan da baktığımızda öndeki iki armatür otuz beş watt, en sondaki yirmi beş watt. Şu otuz beş watt, şu da otuz beş watt, şu da yirmi beş watt.
Vallahi ışığın şeyini ölçüyor.
Evet. Bu şekilde oldu.